Bu sınavı Muhammed aleyhisselam muhteşem bir dereceyle insanlığın birincisi olarak bitirdi. Ama Cebrail'in saatte belki 1000 defa inip çıktığı, yeryüzündeki kum taneciğinden daha fazla meleğin yanı başında koruma olarak durduğu bir mescidin içinde hanımına bile zina iftirası bulunacak kadar ağır meşakkatlere katılıp insanlık birincisi olarak Allah'a gitti. Onu da imtihan etti Allah. Ayşe gibi bir pırlantayı Allah avucuna koydu, sonra da onunla imtihan etti. Kardeşler, sadece bu örnek tüylerimizi diken diken eder demiyorum. İnsanda tüy bırakmaz. Kemotra gibi insanda tüy bırakmaz bir örnektir. Allah Ayşe'nin radıyallahu anha nikahını arşında kıydı. Muhammed, bu senin hanımındır, sana nikahlıdır dedi Allah. Birileri kalkacak Medine gibi bir şehrin sokaklarında ona zina iftira edecek de Allah onları dillerinden gökyüzüne asmayacak. Olur mu böyle bir şey? Kim cüret edebilirdi Allah izin vermeseydi buna? Mesele Ayşe'ye iftira edilip edilmemesi meselesi değil. Mesele Ayşe'nin kocası Muhammed Aleyhisselam'ı yüceler yücesine yükseltmek, insanlığın en yüksek puanıyla mahşer yerine çıkarmak için gerekli imtihan meselesiydi. Bundan sonra işte kalktı, ene seyyidül beşer, ene seyyidül beşer dedi. Ben insanlığın efendisiyim kıyamet günü. Fiilen de öyledir tabi. İnsanlığın efendisi olarak dirilecek. İlk babası Adem bile önünde saygıyla duracak o gün. Neden? Çünkü o öyle bir imtihan tüneline girdi ki, nikahı arşta kıyılmış, Ayşe'si üzerinden bile imtihan edildiği zaman sadece gözleri, mübarek pırlanta gözlerinden yaşlar boşaldı ama şarjı boşalmadı hiçbir zaman. Yaşı boşaldı gözünden, fren sistemi boşalmadı hiç. Nedir bu çektiğim demedi. O ki Rabbimden buna da katlanırım dedi. Halbuki Ayşe'sine iftira edildiği gün en az 6 çocuğundan 4'ünü toprağa gömmüş bir mahzun babaydı o. Sıkıntı üstüne sıkıntısı vardı. Ayşe'sine iftira edildiğinde Uhud macerasının üzerinden sadece 2 sene geçmişti. Allah yolunda dişi de kırılmış, çenesi de yaralanmıştı. Sabahlara kadar da secdede ibadet halindeydi. Öyle ara sıra cumaya giden bir hacı amca mı zannettik?
Buna rağmen Allah Ayşe'si üzerinden bile onu imtihan etti. Ama imtihana itirazı olmadığı gibi o imtihanı da bir ibadet gibi kabul etti. Kim bu? Kim? Kimi konuşuyoruz? Allah'ın örneğiniz budur dediği Muhammed Aleyhisselam'ı konuşuyoruz. Sadece namaz kılarken mi ona bakıp ha namaz böyle kılınıyormuş dediğimiz bir peygamber mi o? Namaz kılarken, hac ederken, oruç tutarken ona baktığımız gibi sıkıntılara tahammül edip şu fani dünyada çiçeklerin bile aslında diken dolu olduğunu, doğurduğun evladın bile sana sıkıntı olduğunu, peşinde mehirler vererek, düğünler yaparak evlendiğin veya mehirler alarak, hediyeler alarak düğün yaptığın eşinin, kocanın, hanımının bile bütün güzelliklerine rağmen linebluvehum, linebluvehum, denemek için, sınamak için, adamlığını görmek için, kadınlığını görmek için, iman iddiandaki ciddiyetini görmek için, kaç para maaş istiyorsun, cennette nerede yer istiyorsun, kimin komşusu olmak istiyorsun, sorularının cevabını görmek istiyor Allah.